Merhaba, ben Nacye. Nasılsınız? Bugünkü konumuz eğitim sistemi. Öncelikle burası özgür bir ülke ve kendi düşüncelerimi söyleyeceğim sizlere. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanımız eski Milli Savunma Bakanı. Bu da ülkemizde eğitim sisteminin ne kadar güzel olduğunu gösteriyor. Şimdi de maddeler halinde eğitim sistemimizi tanıyalım. Aklı başında hiçbir öğrencinin memnun olmadığı düşünüldüğünde radikal değişimler geçirmesi şart olan çarpık sistem, tamamıyla özel okulların ve dershanelerin gündeminde olan sistem, liseler için 3-5 tane düzgün okulun dışında tamamen bilimden sapmış ÖSS yarış atı yetiştiren, üniversiteli diplomalı salak boş insan üretim tesisi, ilköğretim ve tamamını ezberciliğin hakimiyetindeki gelecek nesil üretim protokolü, kısaca ezbere dayalı. Türkiye Jokey Kulübü de aynı sistemi kullanır ve seçkin safkan yarış atları yetiştirir. Ağacı yaşken eğip daha sonra dik durmasını isteyen sistem. Bu böyle uzar gider. Neyse, bugünlük de bu kadar. Sizlere eğitim sistemini bir dakikada anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.